ائتوني به أستخلص لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا لفاعلون. وقال للفتيان اجعلوا بضاعتهم في رحالهم بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف سبع عجاف وسبع سنبلات أمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلص لنفسي كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من.
Horhor, e, Van Kalası'nın altında iki yüz metre ilerimizde e, altından çıkan suyun çıkardığı sestir aslında. Yani hor hor diye ses çıkarınca Horhor Medresesi olmuş. Aslında Horhor'un isminin geliş noktası o. Suyun çıkardığı ses. İşte Bediüzzaman Hazretleri'nin o Kur'an'ı ilimlere, yani Kur'an'la iştigal etmesi, Kur'an'ın imani hakikatlarını ispat etmesi, Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir hakikat olduğunu ispat etmeye çalışması tarihler işte Horhor Camisi, Horhor Medresesi bu, bu bölgede gerçekleşiyor. Bu bölge, yani eski Van şehri Horhor dahil bin dokuz yüz on dörtte çıkan Birinci Dünya Harbi'nden sonra harabe haline geliyor.
Ermeniler giderken buradaki Müslüman hanelerini hep yakıyorlar, yıkıyorlar. Tekrar buranın drenajını yaptırdılar. Yani caminin altı su almasın diye. Tavanı açtılar. Tavanları tekrar restore ettiler. Çevre düzenlemesi yapıldı. Sulama sistemleri, aydınlatma, yürüyüş yolları, çevre düzenlemesi, duvarlar, kamelyalar. Caminin kendi alanı içindeki caminin kendi alanı içindeki bu kamelyalar da yapıldı. Kış bahçesi yapılıyor, tuvaletler yapıldı, abdestlikler yapıldı, çeşmeler yapıldı. Allah'a şükürler olsun böyle çevresi düzeltildi. Ee, güzel bir hal aldı. İnsanlar tabii buraya çok fazla geliyorlar. Ee, Bediüzzaman Hazretlerini tanıyan çok fazla insan var. Dolayısıyla ziyaretine gelmek isteyen, onun ders verdiği mekanları görmek isteyen insanlar çok fazla. Bu sadece Van halkı değil, aynı zamanda Türkiye'den, aynı zamanda dünyadan her zaman misafirlerimiz geliyor. Bizim tarihi yerlerimizin hepsi bizim kültürümüzle olan nokta iltisakımızdır, bağlantı noktamızdır. Yani aslında biz buralara geldiğimiz zaman direkt o tarihlere gitmiş oluyoruz. Bu sözle olmaz. Tarihin kendisi insanı eskiyle birleştirir, eskiyi hatırlatır. Yani gelecek nesillere vereceğimiz en büyük şey bu. Tarihi yerleri ayakta tutmak. Çünkü bunlar silinmeyen eserler. Daima insana dersini tazeleyen eserler. Söz uçabilir ama tarih ya da e, eser kaldığı zaman eser ve tarih insanı ne yapar? O tarihe götürür.
Horhor Medresesi, Horhor Camisi'nde e, hem ibadet yapıyoruz, hem çevre düzenlemesi yapıyoruz, hem de gelen misafirlerimize tarihi bilgi veriyoruz. Onlara yardımcı oluyoruz. E, buralara millet pikniğe gelemiyordu. E şimdi millet rahatlıkla pikniğe gelebiliyor. Bahçeyi güzelleştirdik. Sayın Valimizin desteğiyle daha da güzelleştirdik. Daha da güzel olacak.
İlk defa geldik. Sağ olsun arkadaşımız da bize, bir Vanlı arkadaşımız refakat ediyor, gezdiriyor tarihi yerleri, Van'ın içini dışını işte gezilecek yerlerini. Heyecan verici, çok memnun olduk. Burada böyle bir yerde namaz kılmaktan bize de nasip oldu. Memnunuz. <laughs> Gelip görmeye değer yerler yani.